Arka camdan çıkacak bak, yüzde yüz eminim. Soldan çıkmıyor, sağdan çıkmıyor, arkadan çıkacak muhtemelen. <laughs> Ne o? The Walking Dead efekti mi? Arkada bir şey var, onu ben de farkındayım da. Hiç duyulmuyor zaten şu an. Yani asla duyulmuyor. Yayın saat kaçta? Yarın yapacağım yayın siz okuldan çıktıktan sonra olacak ama saatini ben haber vereceğim. İyiyim canım, sen nasılsın? Canım benim. İyiyim iyiyim, teşekkür ederim. Bu arada yayına yeni katılan herkes, hepiniz hoş geldiniz.
Ya ben, ben burada korkunç şeyler yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Hiç, hiç gözükmüyordun ya.
Ne? Arkadaşlar arkada beni gördünüz mü?
Bir, bir şey söyleyeceğim, dur, şu an çok önemli bir şey var.
Belki korktular.
Yayın, yarın kaçta yayın yapacağım belli değil ve yarın okuldan sekizde çıkacağım. <laughs> Ya yeter. Seni gördüler bir kere.
Belki yeni katılanlar beni öyle görecek.
Burcumuz ne? Benim burcum Başak, Pelin'in burcu Balık. Allah!
Ne oldu?
Aklıma çok önemli bir şey geldi.
Ne unuttuk? Ne oldu?
Tamam, önemli değil, dur sana söyleyemem.
Niye?
Gir içeri sen. Sen içeri gir. Bu arada az önce bir nokta üç K'yı gördük de.
Sen şöyle mi söyledin? Bugün ayın kaçı mı dedin? Nereye gidiyorsun?
Bir dakika. Bir dakika dur bir.
Beni bırakıp nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar unuttuğum şey neydi biliyor musunuz? Daha doğrusu unuttuğum şey değil, hatırladığım şey. yedi Aralık yaklaşıyor ve Pelin'le üçüncü senemiz. Ve gerçekten mükemmel bir şey planlamam lazım. Ve bunun planına başlamam için bir ayın, bir buçuk ayın falan kaldı. Aklıma gelen şey buydu, haberiniz olsun. Tamam, geldim.
Neydi unuttuğun şey?
Ha, unuttum değil, hatırladığım.
Ben sana unuttuğun şeyi söyleyeyim mi?
Söyle.
yedi Ekim'i unuttun sen.
yedi Ekim'i unutmadım.
Unuttun sana on bir Ekim.
<laughs> yedi Ekim'i sen unuttun.
Ne?
yedi Ekim ne?
Ne?
yedi Ekim'i açıklar mısın insanlara?
Bir dakika hesap edeyim.
<laughs> beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
otuz üçüncü ayımız falandı.
otuz üçüncü ay dönümümüz.
Ay dönümümüz.
Bu arada arkadaşlar bizim bir huyumuz var. Her ay dönümünü ölene kadar kutlamayı düşünüyoruz.
Aynen ama son beş bin.
Son iki aydır unutuyoruz.
Hayır.
Bu arada tek tek Aa!
Son beş aydır unutuyorum. Al işte.
Telefon kırıldı. Affet.
Arkadaşlar iyi misiniz?
Bu arada unuttuğumuz hani iki ayı tek başıma unutmadım. Bana öyle bir şeyde bulunma.
Tam son iki aydır unutuyoruz ay dönümlerini ama otuz ikinci ayı ve otuz üçüncü ayı unuttuk.
Senin cicim ayların geçiyor mu demek istiyorsun sen yani?
Beni bu ithamla suçlarsan neler olabileceğimi biliyorsun.
Senin cicim ayların geçiyor mu, ben böyle geliyor?
Sen tamam, sen naneyi yedin bu arada.
Senin cicim ayların mı geçiyor yoksa?
Sen naneyi yedin. Sen naneyi yedin. Bundan sonra ben yaptığın her harekette bak ben sana ne diyeceğim. Cicim ayların geçmiş ithamı bizde dünyanın en büyük ithamıdır bu arada.
Bildiğiniz yani en kötü küfürden de kötü bir ithamdır.
Evet. Yani çünkü bizim cicim aylarımız geçmeyecek ve birisi diğeri diğeri için geçtiğini ima ederse veya söylerse, suçlarsa tamam bitmiştir. Naneyi yedi. Sen şimdi naneyi yedin.
Naneleri yerken bana...
Arkadaşlar şu an burada beni takip etmeyen varsa şuradan basıp bir takip etsin be.
Bir takip etsin be.
Bu arada bu arada bu arada bu arada
Ne? Ne? Bu arada...
söyle.
O beni de takip etmeyi unutmayın.
Evet, Pelin'i de takip etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar bundan sonra düzenli yayın yapacağım. Ama en önemlisi yarınki. Bak yarınkini kaçırırsan nane yedin. Şimdi
Kesin.
Pelin hiç öpmüyor diyor. Gel öp. Zor, bir, bir dakika, sen bunu zorla mı öptün yani? Şu an sen onu onu yazdığı için mi öptün?
Hayır. Ben zaten daha demin düşündüm, sonra utandım.
Sen niye kuyruk sallıyorsun? Niye kuyruk sallıyorsun?
Utandım herkesin karşısında öpmeye.
Gel. Çok güzelsiniz. Bu arada az önce bana şey e, davet isteği atan kankilerim vardı.
Kimmiş o?
Ha, tamam kapatmışlar. Yarın yayın kaçta? Yarın yayın siz okuldan çıktıktan sonra canlarım benim.
Ama tam olarak kaç olduğunu öğrenmek için TikTok ya da Instagram hesaplarımızdan bir tanesini takip etmeyi unutmayın.